Konumuz kalp pilleri. Kalp pillerinin çıkış noktası nabzı çok düşük olan, bayılan veya bayılacak gibi şikayetler olan kişilere takılması üzerine çıkarılmış bir teknolojidir. Yani elli yılı aşkın süredir var olan bir teknolojidir. Giderek boyutları küçülmüştür. Hala günümüzde takmaktayız. Burada kalp pillerinin genel bir demonstrasyonu var. Kalp pili dediğimiz şeyin kablolarını anjiyografik bir yöntemle kalbin içine gönderiyoruz. Kalp pili işlemi hafif bir cerrahi işlemdir. Küçük cerrahi diyebiliriz. Hastamızı hafifçe bayıltırız ama tamamen genel anestezi vermeyiz. Anjiyo masasında yaparız. Şu bölgeye bir şu kadar bir dört beş santimlik bir kesi yaparız. Kas dokusuna ulaşırız. Yani cerrahidir. Cerrahi olarak kas dokusuna ulaşırız. Oradaki damarın içinden kabloyu kalbin içine göndeririz ve o gönderdiğimiz kabloyu bununla birleştiririz. Bunu da kasın üzerine koyar ve dikerek kapatırız. Yani cildin altında şunu koymuş oluruz. Bu cildin altından çok gözükmez. Bir de burada farklı bir pil daha var. Gördüğünüz gibi ciddi boyut farkı var. Kalınlık farkı var ve boyut farkı var. Hastalarımızdan sıklıkla şunu soranlar olabiliyor. Benim pilim ne kadar, niye bu kadar büyük? Benim arkadaşım pili çok küçük. Çok belli olmuyor deri altından. Benim deri altımdan çok ciddi e, çıkıyor. Bu görmüş olduğunuz kalp pili şoklayan kalp pili. Şoklayan kalp pilini herkese takmıyoruz. Kalp yetmezliği bulunan ve farklı farklı kriterleri karşılayan kişilere kardiyoloğun uygun gördüğü zaman aynı işlemle, biraz önce söylediğim işlemlerin aynısı yapılarak takılan bir kalp pilidir. Fakat bunun kalın olmasının nedeni enerji kapasitörü vardır içinde. Enerji, çok yüksek enerji gerektirir. Çünkü o filmlerde gördüğün şoklama özelliğini bu kendisi yapmakta. Daha düşük enerjiyle. Yani bu sizleri, yani hastalarımızı gün boyunca yedi yirmi dört izler. Ölümcül bir ritim bozukluğu gördüğünde hastaya bir süre daha bekler. Hala devam ediyorsa şok verir ve normale döndürür. Yani hastanın hayatını kurtarır. Yani bu küçük kalp piliyle bunun arasında en önemli fark bu sadece nabzı yükseltir, hastaların bayılmasını engeller veya bayılırmış gibi olan şikayetlerini giderir. Bu ise hastanın hayatını kurtarır. Ama dediğim gibi kalp büyümesi olan veya şiddetli ölümcül ritim bozukluğu kanıtlanmış kişilerde bu kalp pillerini takabiliyoruz. Bu da aynı şekilde bunun gibi hafif cerrahi yöntemle hastalara hafif uyutarak yaptığımız, şu bölgeye taktığımız kalp pilidir. Bir de yeni teknoloji, son on yıldır yapılan, fiyattan dolayı çok sıklıkla hala yapmadığımız yöntemlerden birisinden bahsedeyim. Çok küçük kalp pillerimiz var. Yani bu, bunun kablolarından bahsettim. Kabloları kalbin içine gönderiyoruz. Bir de çok küçük, şu kadar kasık yöntemiyle girdiğimiz, kalbin içine vidalayarak koyup çıktığımız kablosuz kalp pilleri var. Bunlar da yüksek teknoloji ürünleri. Aynı işlevi görüyor. Ne farkı var? Kablo yok. Sadece ufak bir e, kalp pili kalbin içinde, bir de dışına bunu koyuyoruz. Arasında kablo olmadan wireless bir şekilde e, işlevini görüyor. Bunları da yapabiliyoruz ama onun şoklama kapasitesi yok. Sadece bunun yerine onu kullanabiliyoruz. Bu hala altın standart şoklayan kalp pilleri eğer hastanın kalp büyümesi varsa, ama sadece nabzı hızlandırmak istiyorsak bu da olabilir. O da olabilir. Ne fark var? Kablo yok. Kablo demek e, hastanın hayat e, standardını değiştirebiliyor. Niye? Kalp pili taktığımız hastalara aynı şeyleri söylüyoruz. Ko- soldan takıldıysa doksan derecenin üstünde kolunuzu kaldırmayın diyoruz sürekli sürekli. Çünkü köprücük kemiğiyle e, kaburgalar arasında kablolar sıkışabiliyor. Her yaptığınız doksan derecenin üstündeki harekette kablolar bir miktar daha sıkışa sıkışa kırılabiliyor ve tüm sistemi çekmek zorunda kalabiliyoruz. Bütün işlemler bir daha baştan başlayabiliyor. Kablosuz olan kalp pillerinde böyle bir sorun yok. Ama bunlar da var. Ama yine de zorunluluk var ise kalp pilleri gerçekten hayat konforunu gerçekten artıran e, cihazlardır. Sadece bu tür şeylere dikkat edilmesi gerekiyor. Peki kalp pili olan kişiler başka neye dikkat etmeli? E, havaalanlarından girerken, shopping mall'lardan ya A V M'lerin içinden, ana girişlerden girerken kalp pillerinin olduğunu söylemeleri gerekir. Kartları vardır. Kart veririz onlara. O kartı göstererek yandan geçerler. Çünkü oradaki manyetik alandan geçtiği anda kalbin ayarları, yani pilin ayarları değişebilir. Onu istemiyoruz. Bir diğer konu da M R. Günümüz kalp pillerinin hepsi M R uyumludur. Ama şöyle karıştırıyor bazen hastalar. Benimki M R uyumlu, gideyim M R çektirim. Böyle bir şey yok. Çektirmeden önce muhakkak kalbin pilinin ayarı yapılır. M R çekilme moduna alınır. M R'ını çektirir. Sonra normal moduna geri döner. Bir diğer konu da elektrikli arabalar. Elektrikli arabalara güvenle binebilirler. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece iPhone gibi cihazlarda marka vermek zorundayım çünkü iPhone'da var bu. iPhone on iki ve üzeri, e, telefon kullanan kişilerin kalp piline on beş santimden fazla yaklaşmalarını istemiyoruz. Neden? Çünkü iPhone on iki ve sonrasında çok büyük bir magnet var içlerinde. Mıknatıs var yani kocaman. Mıknatıs kalp piline çok yaklaştığında bunun ayarlarını bozuyor. O yüzden iPhone kullanıyorsa eğer kişi ya diğer kulaktan ya da kulaklıkla konuşmasını veya normal mesaj yazarken sıkıntı yok. Sadece kalp pilinin üstüne doğru o telefonu çok yaklaştırmalarını önermiyoruz. Diğer telefonlarda o kadar büyük bir magnet olmadığı için çok bir sıkıntı olmuyor. Diğer konuda cerrahi. Cerrahiye girerken de herhangi bir karın cerrahisi, ortopedi, beyin cerrahisi rahatlıkla yapılabilir. Sadece göğüs içi cerrahilerde sıkıntı olabiliyor. Çünkü göğüs içi cerrahilerde kalp piline çok yakın çalışıyor cerrah. O yüzden onlara da bazı uyarılar yapabiliyoruz. Onlar doktorlar arasında olan ilişkiler. Hastanın yapabileceği bir şey yok. Sadece hastanın tek sorumluluğu bende kalp pili var demektir doktoruna. Bir diğer soruda benim kalp pilim var, kalp krizinden korur mu? Kalp kriziyle kalp pilinin hiçbir ilgisi yok. Bu cihaz sadece ucunda kablosu bulunan, ucundan elektrik veren, yani kalbin elektrik sinyal gücü yetersizse fazladan elektrik sinyali verip kalbi kasan bir sistemdir. Yani kalp krizi, kalp damarı ile hiçbir ilgisi yoktur. Bir diğer soruda bunu taktırdım artık ölümsüz müyüm? Böyle bir şey de yok. Yani ölüm, keşke öyle bir şey olsa, kalp pili taksak ölümsüz olsak, sürekli uyarı verse. Kalp canlılığını yitirmişse istediği kadar uyarı versin maalesef, e, ölüm gerçekleşebiliyor.